Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle baklava yufkasından çok yumuşak, çok lezzetli ve bir o kadar da pratik harika bir börek tarifi paylaşacağım. İsterseniz malzemelerle böreğimizin yapımına geçelim. İlk olarak böreğin sosunu hazırlayacağız. Bunun için bir bardak yoğurt, yarım bardak süt, yarım bardak sıvı yağ, bir tatlı kaşığı kabartma tozu, bir tatlı kaşığı tuz, iki yemek kaşığı nişasta ve iki yemek kaşığı un, iki adet yumurta ama bir tanesinin sarısını üzerine sürmek için ayıracağız. Ve iki yemek kaşığı kadar da sirke koyacağız. Burada arkadaşlar eğer süt yerine kefir koyarsanız çok daha lezzetli olur. Ama eğer kefiriniz yoksa tabii ki süt de kullanabilirsiniz. Bu sos böreğe gerçekten çok güzel bir kıvam veriyor. Özellikle içindeki un ve nişastadan dolayı sanki normal bir yufkadan yapmışsınız gibi daha kıvamlı, daha yoğun bir börek elde ediyoruz. Yani kimse, yiyen hiç kimse baklava yufkası olduğunu anlamıyor. Sosumuzu pürüzsüz bir hale gelene kadar güzelce çırpıp bir köşeye alıyoruz. Daha sonra paketinden çıkartıp kuru bir zemine yaydığım baklava yufkaları birbirinden ayırmadan üst üste kullanacağım. Bu şekilde daha pratik oluyor. Birazdan nasıl yapıldığını size göstereceğim. Ben iç olarak yağlı böreklik beyaz peynir kullandım. Ama siz yufkayı çok fazla ıslatmayacak başka bir iç de kullanabilirsiniz. Sebzeli bir iç harcı da olabilir. Kıymalı iç harcı da olabilir. Tek şart yufkamızı çok fazla ıslatmayacak bir iç harç olmalı. Burada arkadaşlar ikişer kat baklavalık yufka kullanıyorum. Bir kat kullanırsanız çok ince olacaktır. Daha yaparken peynirler yufkayı yırtıp dağılacaktır. Bundan dolayı ikişer kat ikişer kat parmaklarımla yavaş yavaş katlayarak pile şekli vererek yufkalarımı şekil veriyorum ve onları fırın tepsisine diziyorum. Şurada biraz ayrıntılı göstermeye çalıştım. Ve iç harcını koyarken kaşıkla koyuyorum dikkat ettiyseniz. Çünkü eğer elinizle yapmaya çalışırsanız elleriniz ıslandığından dolayı o da yufkaya yapışıp yufkanın yırtılmasına sebep olacaktır. Baklavalık yufkalar gerçekten çok hassas. En ufak bir ıslaklıkta anında dağılıveriyorlar. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi çok fazla birbiri üstüne gelmeden, çok fazla sıkıştırmadan yufkalarımı tepsiye yerleştiriyorum.
Çok fazla sıkıştırırsanız, e, aralarda kuru kalacaktır yufkalar. Sos oralara işlemeyecektir. Bundan dolayı biraz gevşek bırakmaya çalışıyorum. Şurada gördüğünüz gibi arkadaşlar ikişer kat ikişer kat aralarına hiçbir şey sürmeden sadece iç harcını, e, içine koyarak gördüğünüz gibi çok pratik bir halde böreğimizi hazırlıyoruz. Böreği hazırlarken fırınımı yüz doksan derece fanlı ayarda ayarladım. Ve böreğimizin yapımına biraz önce hazırlamış olduğum sosu yufkaların üzerine, e, dökerek devam ediyorum. Buradaki püf nokta da şu, e, hazırlamış olduğunuz sosu böreğin her yerine güzelce yedirmelisiniz. Yani her yerine ulaştığından emin olmalısınız. Bir fırça yardımıyla veya bir kaşık yardımıyla yufkalarımızın kenarına, köşesine, arasına gelecek şekilde sosumuzu sürüyoruz ve hiçbir yerin kuru kalmadığından emin oluyoruz. Ve üzerine daha önce ayırmış olduğum yumurta sarısını güzelce bir fırça yardımıyla sürüyorum. Böreğin üzerine isteğe bağlı olarak susam serpiştirebilirsiniz, çörek otu serpebilirsiniz veya mavi haşhaş kullanabilirsiniz. Ben burada tercihen mavi haşhaş kullandım. Hiçbir şey, e, serpiştirmeyebilirsiniz. Yani sadece bu şekilde yumurta sürüp direkt fırına da verebilirsiniz. Her halükarda çok lezzetli bir börek olacaktır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hazırlaması gerçekten çok çok kolay, çok pratik bir börek. Daha önce eğer baklava yufkasından börek yapmadıysanız benim tarifimle mutlaka denemenizi öneririm. Ve deneyeceklere de şimdiden afiyet olsun diyorum. Deneyip eğer yorumlar kısmında bana yazarsanız çok çok mutlu olurum. Böreğim yaklaşık otuz beş dakika kadar yüz doksan derece fanlı fırında güzelce pişti. Burada, e, fırının en alt kısmına veya en altın bir üstüne koymaya özen gösterin. Çünkü altının güzel pişmesi gerekiyor. Üstünde yumurta olduğu için çok çabuk kızarıyor. Bu sizi yanıltmasın. Yani pişti diye direkt böreği, e, fırından almayın. Fırından almadan önce mutlaka altına bir hafif bakıp pişmiş mi diye kontrol edin. Böreğin birazcık, e, kesmeden önce soğuması gerekiyor. Yoksa hamur olabilir. Oda ısısında bir beş on dakika dinlendirdikten sonra böreğinizi servis edebilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar yumuşacık kıvamda çok lezzetli bir börek oldu. Börek severler için çok farklı ve pratik ve çok da lezzetli bir, e, alternatif olacaktır. Mutlaka denemelisiniz diyorum. Ben genelde, e, taze yufka bulamadığım durumlarda bu böreği deniyorum.
Paket yufkalar çok sert ve kalın olduğu için dağ böreği yaparken elimizde dağılıyor ve ondan yapılan börek de hiç lezzetli olmuyor. Ama baklavalık yufkadan yapılan bu börek normal yufkalara gerçekten çok güzel, çok lezzetli bir alternatif oluyor arkadaşlar. Eğer tarifimi beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, bana destek olmak için kanalıma abone olmayı ve bunun gibi güzel tariflerden haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Hepinize hayırlı, mutlu, güzel günler diliyorum.